Aa, enişte vurma enişte.
Eniştene mi yakalandın?
Evet, ben kaçıramadım arabayı. Aa enişte yapma.
Yüksel, yardıma ihtiyacın varsa gelelim.
Yok yok, ben biraz daha. Aa enişte Allah be.
Oğlum çok güzel bir hava var. İyi ki de bugünü seçmişiz ha. Öyle buluşalım abi, gidelim. Özledim ya. Özledim bizimkileri valla. Bir görüşelim abi. Bir sohbet muhabbet. Kış uzun bastırdı. Bir buluşamadık gitti. Abi ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun? Bizim arkadaşlarla buluşacağım ya. Uzun zamandır buluşamadım. He tamam. Ya hadi görüşürüz. Tamam tamam. Öyle abimin Doblosunu da alıp gidelim arkadaşlar. Abimin Doblosu yakıyor böyle. Tam genç işi ya. Tam genç işi. Abi dedim bu Doblo'yu dedim niye kullanıyorsun sen dedim. Ben de seviyorum oğlum Doblo'yu dedi. Ben de tamam abi dedim. O da tamam dedi. Öyle anlaşıyoruz abimle. Çok garip garip işlerimiz var. Öyle anlaşıyoruz gidiyoruz. Her neyse bakalım yavaştan şöyle bir çıkalım. Bizimkilerin yanına doğru gidelim. Zaten biraz önce nerede buluşacağımızı falan hepsini onlara söyledim. Abi öyle bir yolumuza çıkalım o zaman. Abim en son ne dinliyormuş ya? Abim en son ne dinliyormuş? Dur bakayım şöyle teybini açayım, şu arabanın radyosunu açayım.
Gerçeği sevemedim, kaçırdım.
Vay düşer aklıma he.
Aklımı yoluna yatırdım.
Oğlum bu şarkı güzel ama ben şimdi hareketli bir şeyler dinlemek istiyorum ha bu araçla giderken.
Bekledim.
Abi bir oynalan hayatımız var lan ha. Tam böyle genç işi. Arabanın ses sistemleri de falan efsane zaten. Hemen şöyle bir oynalan hayat açayım şuradan. Hey!
Ha çekince sen çıktın buradan, hayatı görmüşsün ama aradan. Kendime özelim sıradan birisiyim ama ön sıradan. O gece bendensin alemi yakacağım, gönlüne değil gönüllere akacağım. Oynalan hayat sana para takacağım. Çok uzun zaman oldu arkadaşlar buluşmayalı. Artık dedim zamanı geldi bir buluşalım abi. Bugün de hava güzeldi. Dedim tabi abimde de bir Doblo var. Hemen alayım şöyle bir gidelim buluşalım. Bu arada araç gerçekten güzel. Tam ekonomik bir araç. Güzel de bir araç. Hele gidelim buluşalım. Hem muhabbet ederiz hem sohbet ederiz. Bakalım neler olacak neler bitecek. Şimdi şöyle yavaştan şuraya bir gidin. Abi gelmemiş ki bunlar daha. Neyse bekleriz, hiç sorun değil. Sorun değil. Bekleriz abi şurada. Ama lan gelir zaten onlar şimdi. Stop edelim arabayı. Bu arada araç gerçekten güzel. Hani bu araca abi gözü gibi bakıyor. Dedim abi niye hani bu Doblo? Ben de Doblo'yu seviyorum. BMW falan alsan altına dedim. Tam seni yansıtır dedim. M4 Cube falan var dedim. Al dedim. Yok dedi, ben Doblo'yu seviyorum. Ya getir götür de yapıyor biliyor musunuz bu araçla o. O yüzden daha çok hoşuna gidiyor. Abi güzel araba ya. Yani hoş bir araç. Hani ne, yani ben alırsam kendime BMW tarzı bir şeyler alırım. Bilmiyorum, emin değilim ama o zaman geldiğinde bakarız. Neyse şu aracın içine bineyim de klima içerisi biraz daha serin arabanın. Orada abimleri abimlerle işte arkadaşlarım, abim beni andı ya. İşte arkadaşları bekleyip gelsinler. Allah aşkına nerede kaldı bunlar ya? Gelemediler. Ha geldi, vallahi geldi. Aa!
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Oh senin attığı konum ne kadar uzakmış. Anam tampon gitti sıçtık ya.
Oğlum arabayı niye vuruyor oraya?
Ya Levent abi bunun önüne bir teneke jant.
Çıktık yine yollara, ne diyor bu sözler?
Ha, lan bu Kerem miydi?
Lan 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 bu ne lan?
Oh abi.
Ulan bu benim yolda sapladığım Doblo değil mi ya?
Lan ne biçim gidiyorsun oğlum sen?
Oğlum bir Doblo daha geldi ya.
Levent abi almış altına şirket arabasını, artistlik yapıyor.
Ya galiba biz jetçi kargo jetçi.
Zibidi gibi gidiyor yolda, bunu görsen var ya.
Lan çok ilginç.
Kardeşim baba mirası değil şirket mirası hadi bakayım.
Oğlum baba mirası olsa öyle kullanamazsın zaten korkudan.
Tabii tabii ki öyle kullanamayız canım.
Oğlum benim altımdaki de abimin aracı, ne yapacağız şimdi?
Valla ben de arkadaştan aldım bunu ya.
Galiba en karlı ben çıktım.
O değil de Grand Ütopya'da herkes herhalde Doblo var.
Herkese Doblo mu var?
Çok enteresan.
Allah Allah ona fakirliğin gözü. Sen bizi niye çağırdın? Ben işteydim kargo dağıtıyordum ya.
Yüksel de gelecekti ya, ne oldu Yüksel'e?
Vallahi ben Yüksel'in evinin önünden geçtim de eniştesinin doblosu vardı. Ya,
Ay ya yine mi gelmiş o ya?
vallahi hiç sevmiyorum onun eniştesini ben zaten ya.
Niye, ne oldu ki?
Ya o eniştesi geldiği zaman bir yere gidemiyor, bir şey yapamıyor ya.
Bunun eniştesi gıcık biraz Kerem. Arasında bir şun neredeymiş bu ya?
Tamam dur bir arayayım.
Ya bak ne olmuş. Hoparlöre ver, hoparlöre.
Tamam veriyorum dur. Açsana lan.
Efendim.
Yüksel sen nerede kaldın ya?
Kaçıp gelecektim enişte yakalandım ya.
Ne?
Aa, enişte vurma enişte.
Eniştene mi yakalandın?
Evet ben kaçıramadım arabayı. Aa enişte yapma.
Yüksel yardıma ihtiyacın varsa gelelim.
Yok yok ben biraz daha. Aa enişte Allah be.
Müsait değilsen lan kapadı lan suratıma.
Lan bunun eniştesi Serdar mı?
Allah'ım.
O sesler ne oğlum?
Arkada bir ikinci Serdar vakası var, ben söyleyeyim.
Allah'ım ya Rabbim namus.
Ben bunu her konuşması duyunca gülesim geliyor nedense ya. Neyse biz gidelim. Bu arada şeye de iftara da fazla bir şey kalmadı ya. He?
İftar boş ver. Sen bizi buraya niye çağırdın?
Ne demek iftarı boşver oğlum, açlıktan öleceğiz.
Oğlum.
Patron ağzıma sıçacak. Navigasyon buraya geldiğimi gösteriyor benim.
Oğlum hem buluşalım dedim hem eski günlerdeki gibi konuşuruz sohbet ederiz dedim de Yüksel Bozdu yani işi şimdi. Gel kaçamadı evden.
<chuckles> Yükselişi bozmadı. Yükseli bozdular abi.
<laughs> Yükseli dubelliyorlar galiba.
Doğru bu arada. Doğru bu arada.
Neyse. Şu ileride şehrin altında bir tane şey var. Nehir kıyısı var böyle. Oraya gidelim. Oradan konuşur, muhabbet falan edelim. Hem oradan iftarımızı açarız ya. Şehirden de böyle
He, gidek ben düz mü gidiyorum?
İftarı açmak mı, orucu açmak mı?
yatsıyı da kılarız. Boş ver. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. O zaman önden seni alalım abi.
Tamam, fark etmez. Zaten bir tane yol var ya. Yani gidelim neyse.
Ha tamam hadi gidelim o zaman.
Aga be.
Maviş maviş gelmiş yanıma ya.
Yansız şirket arabası seni.
Kardeşim şirket merkez ama sapladım sana ya. Kaç o? 1.5 mi lan o? Ne lan o?
1.3 mutlu jet kardeşim bu.
Aa, benimki de bir mutlu kardeşim. Ona rağmen sapladım. Hadi bakayım.
Bir mutlu, iki mutlu, üç mutlu. Ulan.
Oldu 4 mutlu. Aa dördümüz yok la tüh.
Aga be.
Aga be.
Dördüncüyü kabul etmediler.
Kopardılar seni benden. Ama buralar ne güzel yer. Vallahi çok iyi geldi bana ya.
Abi.
Asfaltta saplıyordun kardeşim. Ne oldu, hadi burada da bas.
Oğlum bu offroad paket mi lan bu? Şirket paketi zibidi.
Esla asfaltta konuşanın toprakta affı olmaz kardeşim.
Öyle değildi o söz ama yani.
Kardeşim sen atarsan toprak olur, ben atarsam Lan ağaç var, ağaç var.
Haydi eyvallah. Doblo böyle kullanılır kardeş.
Adam saplamacı arabası gibi geziyor ya.
Ha. Bastı ya, saplamacı bastı ya. Jete kalkıyor anasını satayım.
Oğlum benim arkada kargolar var, gitmiyor araba.
Az önce asfaltta artistlik yapıyordun, ne oldu?
He, az önce artist yapıyordu.
Oğlum şaka yaptım lan, şaka. Bu Doblo,
Şöyle abimin arabasıyla da basayım de bir gaza.
<laughs> Arkada enayinin biri bu Doblo diye diye. <chuckles>
başka Doblo arkadaşlar.
O değil de ben arabanın aynasını kırdım galiba. Abim beni yatırıp şimdi. Of.
Vallahi bizim patronda hiç sıkıntı yok. Yan yan virajda hadi bakayım.
Oğlum sağdan araba mı geçilir lan? Ne biçim şoförsün lan sen?
Kardeşim patron zaten kovacak, bırak bu keyfini yaşayayım ya.
Yanlıyor bir de Doblo'yla.
Allah! Ay! Düşüyordum lan.
Vaha!
Oğlum Doblolarla yanlamadık da demeyiz ha.
Hayır sorma, Doblo'yla da yanlıyoruz ha kardeşim.
Harbiden ha.
Yani biz nasıl bir insanız?
Biz insan mıyız?
Biz insan değiliz, insan değiliz.
<laughs>
Ben insan değil miyim? Lan bu ne lan burada?
Ne var?
Aa!
Aa, oğlum bu ne lan?
Ne oluyor lan?
Dur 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 dur. Birader selamünaleyküm.
Hocam.
Aa!
Hocam adamla konuşacaksın diye.
Tamponu da kırdım. Ya of ya, ne olacak şimdi?
Aa, biz kanada uçuyoruz derken şaka yapmıyorduk bu arada.
Abi yardım lazım mı? Kardeşim benim uçak düştü buraya, uçak.
Ay ah canım geçmiş olsun. Neyse başının çaresine bak, benden sana bir fayda olmaz.
Lan hayırsız insan ya.
<laughs> Bastı. Oğlum tamponu da kırdı arabada, bastı. Öyle durulur mu yolda ya? Bak gidiyor bir de.
Benim ön tekerlerde sıkıntı var. Araçta rampa böyle böyle bir şeyler oluyor ya.
Abi ben dedim şirket arabası diye umursamıyor bu böyle gidiyor diye. Babasının arabası olsa korkudan hiçbir şey yapamazdı.
Doğru bu arada.
Vallahi ya.
Doğru söylüyor. <laughs>
Şöyle bir yanlasam mı lan? Yanlayabilir miyim acaba?
Yanla yanla.
Çek el freni.
Yanlamıyor, yanlamıyor, yanlamıyor.
Allah ben de geliyorum. Aa!
Yanlamıyor lan bu. Neyse devam.
Oğuzhan yanlıyor şirket arabasıyla.
Bunların gelişe bak ya.
Ananı avradını.
Şunlara bak.
Enamisi Tokyo. Ibo nibi no vio.
Allah'ım yarabbim.
Neyse.
Doblo'nun yasaklanan reklamı arkadaşlar.
Anam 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 anam.
Yaşıyor musunuz?
Serdar.
İyiyiz iyiyiz, devam.
Nerelere geldik lan böyle?
Pikniği burada mı yapacaktık ya? <laughs>
<laughs> Oğlum gitmiyor lan, geri gidiyor.
Ulan Kerem vitese baksana Kerem, ne güzel hareket ediyor lan bu böyle.
Oğlum o vites değildir, dur.
<laughs> Neyse takmayalım fazla arkadaşlar.
<laughs> Oğlum.
Ramazan'dan bu nasıl Doblo ya?
Kalbime yine ağrı gitti ya. Gel kalp krizi geçir, öleceğim birazdan.
Orucunu açamadan öldüler falan.
<laughs> Oruç tutarken öldüm.
Oruçlu öldü.
Vallahi bu yol 1950'den beri bu yol var.
Oruçlu çok riskli oldu.
Onu söyleyeyim.
<laughs> Nerede? Yol nerede? Ben görmüyorum abi.
Sol şeridi aç, sol şeridi aç.
Orman içinde.
Ormanın saklı köyde. Lan biri gitti. <laughs> Aynadan bir baktım bir şey geçti oradan jet gibi. Bir anda takla attı.
Ya abi bir tane videomuz normal olsun lütfen ya. Bak yanımı ışınlanıyor ya.
Oy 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 yanlıyor. Kardeşim çıkar çıkar. Offroad paket değil mi?
Çıktı lan, çıktı vallahi çıktı, geliyor.
Bas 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 bas, yapıştır yapış yapıştır.
Offroad paket yaptı adam arabayı.
Ananı avradın, ne var burada?
Oğuzhan'dan kaçıyoruz değil mi?
Yavaş gel yavaş gel yavaş gel yavaş gel.
Abi!
Abi
Yavaş gel.
Oha taşa bak. Oğuzhan sen gel bunun üstüne uç.
bu arabanın
<laughs>
Offroad paket. Uç uç.
motoru ne?
Anam! Vurma lan! Dibi diye bak.
Dur şuradan çıkacağız galiba. Hemen şuradan aşağı inelim. Ananı avradını. Heh.
Sen bizi nereye getirdin Levent abi, senin niyetini bozdun ya.
Güzel.
Levent abi tenha tenha yerlere gidiyoruz abi ya.
Güzel bir yer var ya böyle piknik yapacak ve iftar açacağımız. Gel gel.
Ama eğer niyeti bozduysan Doblo'nun koltuğu rahat değil.
Abi.
Bileği de Vito'yu getirdim ben sana.
Vito'yu mu?
Hayda Oğuzhan sen de var ya her iş çıkıyor elinin altından ha.
Ben de zevk almaya bakıyorum değil mi?
Adam her türlü zevk almaya bakıyor harbiden.
Güzel mi burası?
Oğlum bizim şirket de çok güzel araba. Abi köprü altına geldik, sen ne oldun ya?
Köprü altı mı? Abi. Abi emin misin abi?
<laughs> Abi gelin işte iftar açacağız burada.
Abi köprü altı.
Abi iftar mı açacağız? Başka bir şey mi açacağız bilmiyorum.
Evet.
Bu ne abi?
Adam bizi milli maça getirdi moruk ya.
Ben şöyle... Dur dur. <laughs> Çift kale.
Ya beni nereye götürüyorsun?
<laughs> Ya.
Hocam beni bir bırak bırak.
<laughs> Oğlum siz daha.
Beni bir sal. Ya dur dur nereye? <laughs> İki tane gerizekalı koskoca yerde birbirini buldu Kerem.
Abi ne yapıyorsunuz? Gözünü seveyim.
Tamam. Burada iftarımızı açalım.
Aynı kasisten geçmeye çalışan iki tofaşçı gibisiniz ya.
<laughs>
Sinir stresli abi adamım ben ya.
Neyse gelin de şu arabanın arkasında bende şey var. Oğlum suya giriyorsun. Sur oraya kum bak çıkamazsın oradan.
Bir şey olmaz, bu arkası yüklü bunun şirket
İş.
Allah'ım.
spek ya.
Ya şundan sonra çıkamayacak bizi çek. Şuradan benim aracın arkasında olması lazımdı malzemeler. Şunları yapalım da bir hazırlayalım iftar yavaştan.
Hadi hazırlayalım sofrayı o zaman yavaştan.
Aa şuraya koyalım.
Ben de arkadan dur ses sisteminden o yana da bu yana da salla açayım hadi bak.
Oğlum ne sistemi? Senin arabada sistem mi var bir de?
Var var, benim araba tam
<laughs>
Nasıl şirket lan?
şirket paket.
Tam gayış paket onun arabası, o yüzden öyle.
O yana da bu yana da salla. Hadi oynayalım.
Ah!
Çevir çevir kıvır çevir salla.
Çevir çevir kıvır çevir salla.
Salla salla
Salla
Salla salla
salla salla salla titret.
salla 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 titre. Orucu nasıl beklersiniz?
Ne kadar
Müzik dinleyerek. <chuckles>
benim olacaksın sonunda.
Kaç dakika kaldı ya ezene? Aa bir dakika kalmış.
Eli kulağında.
Okunacak okunacak dur.
Okunacak mı?
Okunacak.
Aha da okunuyor.
Haydi.
Okundu! Okundu!
Allah'ım tuttuğumuz oruçları kabul eyle.
Amin amin.
Oğlum yavaş tep ağzına, yavaş tep Oğuzhan ya. Öf.
Şunu da şöyle alayım. Oh. Kerem sen bunu yemiyordun değil mi? Şunu da bana versene.
Oğlum bizim yememize gerek yok ki.
Levent abi sen onu yemiyordun zaten. Onu da bana ver.
Zıkkımı kökünü ye.
Kola içmiyorsun zaten. Ben kendime kola koyayım şöyle. Oh.
Ya oğlum bu bizi sömürür bak, kalk gidelim lokantada bir şey yiyelim Kerem ya.
Ya harbiden gidelim biz. Bütün mal varlığımızı sömürdü ya.
Allah Allah. Ay, bu da burada kalsın <laughs> diye böyle.
Oh.
Allah Allah.
Allah'ın dağ ayısı ya.
Ah.
Hadi.
Ben bitirdim burada.
Allah'a şükürler olsun karnımızı da doyurduk ya.
Lan sıçmayacağım ama bizi bırak lan ülkene.
Karışma yeseydin kardeşim ya.
Bıraktım mı da yeri gel lan seni götüreceğiz ya. Ne karışma lan? Bu ne lan?
<laughs> Bir anda köpek oluyor değil mi orada hırlıyor.
Değil mi? Değil mi?
<laughs>
Kutsal damar yazdık ki bu kurt oluyorum şimdi falan. <laughs>